Elazığ'da etkili olan yağışlar Alacakaya ilçesinde bulunan Sori Şelalesi'nin taşmasına sebep oldu. İki dağ arasından dökülen ve etkili olan yağışların şiddetini en net gösteren şelalenin coşması, cep telefonu kamerasına yansıdı.
Şelale dediğin böyle olur.
Elazığ'da etkili olan yağışlar Alacakaya ilçesinde bulunan Sori Şelalesi'nin taşmasına sebep oldu. İki dağ arasından dökülen ve etkili olan yağışların şiddetini en net gösteren şelalenin coşması, cep telefonu kamerasına yansıdı.
Güzel çek.